İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş Bank of America ne yapmış hep beraber bakacağız ama ilk önce günlük para girişi üç yüz seksen iki milyonluk bir para girişimimiz var. Borsamız sıfır nokta seksen artıda kapattı. Bank of America her zaman gibi işlem hacmi bakımından Yapı Kredi'nin arkasında ikinci sırada, her zamanki dediğim arkadaşlar birkaç aydır bu şekilde devam ediyor. Ve en çok aldığı, net alım yaptığı ve net satım yaptığı hisselere şöyle hızlıca bakalım. Sonra aracı kurumlardan hangileri en fazla almış, hangileri en fazla satmış ona bakalım. BİMAŞ'a baktığımız zaman net dört yüz kırk beş milyonluk Bank of America'nın alımı var BİMAŞ'ta. Koç Holding'de üç yüz otuz beş milyonluk, Migros'ta yüz doksan iki milyonluk, Emlak Konut'ta yüz altmış bir milyonluk, Tüpraş'ta yüz elli dokuz milyonluk net alış varken Pegasus'ta arkadaşlar resmen göçertmiş sekiz yüz otuz milyonluk bir net satışı var ve Pegasus günü yüzde ikiye yakın eksiyle kapattı ki arkadaşlar biliyorsunuz Mart'tan beri aşağı çakılıyor, bir gün yüzü görmedi diyebileceğimiz bir noktada. Bunun için Peker Gayrimenkul'de yedi yüz doksan dört milyonluk bir satış söz konusu Bank of America'da. Burada da Peker Gayrimenkul yüzde ikiye yakın bir net arkadaşlar değer kaybı söz konusu. Türk Hava Yolları'nda net dört yüz otuz dört milyonluk satış var. Ereğli'de üç yüz on milyonluk, Kozal'da da iki yüz otuz bir milyonluk net satış var gözüküyor. Peki aracı kurumlara baktığımız zaman en çok alan bir nokta iki milyar alımla arkadaşlar Tera ilk sırada, Tacirler altı yüz doksan iki milyonluk net alımla ikinci sırada, Yatırım Finansman beş yüz bir milyon, üç, İş Yatırım dört yüz altmış dört milyon, Denizli arkadaşlar dört yüz yirmi dört milyonluk net alımla sıralamada yer alırken Info dokuz yüz kırk yedi milyonluk net satışı var. Ziraat'ın altı yüz otuz iki milyonluk, Halk Bankası'nın beş yüz seksen bir, Phillip Capital'in dört yüz yirmi iki milyon ve A bir'in üç yüz kırk sekiz milyonluk net satım yönünde hareket ettiğini görüyoruz bugün. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Pegasus sekiz yüz otuz milyona dikkat çekiyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.